Merhaba, göz hastalıkları hekimi Doktor Ebru Acar ben. Ben bugün sizlere göz altı ışık dolgularından sonra evde nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda bir miktar bilgi vermek istiyorum. Şimdi göz altı ışık dolguları, gözaltı hacim, yağ dokularının hacim kayıplarından, e, kaynaklanan problemleri çözmek için kullanılan malzemelerdir. Şimdi biz bunu oraya koyduktan hemen sonra o alan, e, yavaş yavaş dolmaya başlayacak. Ee, eve gittiğinizde özellikle o alanın üzerine böyle parmağınızı gezdirip acaba burada ne var, bu buraya nasıl girdi falan kurcalamayın. Çünkü, e, bu alan, yani içine koyduğumuz malzeme çok ince bir malzeme, böyle krem peynir gibi bir şey. E, sizin oraya böyle bastırmanız, onu işte, e, oraya buraya işte dokunmanız durumunda, e, malzeme sağa sola istemediğimiz alanlara hareket edecektir. Çünkü bu alan, e, dolguyu yapılan alan hassas bir nokta. E, o alanın içerisinde hani parmağınıza dokunmanız hakikaten dolgunun farklı alanlara göç etmesine sebep olabilir. Bu bizim istediğimiz bir şey değil. O yüzden lütfen oralara dokunmayın. Bu bir. İkincisi, yani oraya girecek, girmiş olan işte kanüllerin, e, iğnelerin olduğu yerlerde ufak ufak böyle kızarıklıklar olabilir. Bunlar normal şeyler. Tabii ki oradan bir enjektör, bir kanül giriyor. Dolayısıyla, e, oraları ellemeyin. Hani biz size zaten bu konuyla ilgili birkaç şey öneriyoruz. Birkaç jel veriyoruz tedavi amaçlı. Onları böyle bastırmadan üzerlerine hafifçe incecik bir şekilde sürebilirsiniz. Ama lütfen hani bu özellikle üzerine baskı uygulamayın. Hani kendi kendinize buralara masajlar falan filan yapmayın. Dediğim gibi farklı alanlara geçmesine sebep olabilirsiniz. Onun haricinde konulan malzeme yaklaşık, yani bu malzemenin yaklaşık yüzde altmış yetmişi ilk seferde gözünüze konur. Ee, biz yaklaşık sizi bir ay sonra tekrar genellikle görüyoruz zaten. Ee, o gördüğümüzde de o malzemenin geri kalanını eğer gerekiyorsa, e, koyuyoruz. Yani bu malzeme şişen bir malzeme çünkü. Yani sizin gözünüzün altına ilk geldiğinizde bunun tamamı o yüzden konmayacaktır. Hafif bir miktar su alarak şişeceği için bu alan, e, konduktan sonra birazcık onun kendisi içerisinde oturması, hafif su alarak hafif böyle şişmesi ve ona göre bir, e, alan oluşturması beklenecektir. O yüzden bir ay sonra ben genellikle hastalarımı hep görüyorum. E, gördüğüme dediğim gibi ekstra bir şey varsa, dolgu yapmamız gereken bir alan varsa oraya tekrar biz bunu zaten yerleştiriyoruz. O yüzden bir, bir ay sabredin. E, sabır bu konuda çok kıymetli. İlk başta az gibi gelebilir, sonra aa tam oldu, tam oturdu diyebilirsiniz. O yüzden oynamayın. Biraz sabredin. E, bir ay önemli bir zaman. E, onun haricinde bol bol su için. Oranın çünkü su tutması bizim için çok kıymetli. Aynı zamanda vücut detoksu konusunda da size yardımcı olur su içmeniz. Onun haricinde ekstra bir şey zaten şu an için yapmanız gerekmiyor. Herkese tekrar geçmiş olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.